Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün çok doğal bir ortamdayım. Keçiler, tavuklar, kazlar, her şey mükemmel. Şöyle bir arkada görüyorsunuz köy evi. Yine arkada bakıyorsunuz orada güller, meyve ağaçları. Harika bir ortam var burada. Bunların hepsini birazdan size göstereceğim. Hadi şimdi gezmeye başlayalım bakalım ne var ne yok. Merhaba. Ne güzel şeysin sen böyle. Evet, burada bir keçimiz var. Biraz bizden korkuyor. Bakalım yaklaşacak mı bize? Biz yaklaşalım bakalım. Kaçacak mı? Gelecek mi? Evet, biraz uzaklaşıyor. Orada bir köpeğimiz var. Gel. Kuç kuç. Çok tanışmıyoruz kendisiyle. Uzak durmak lazım biraz. Horozumuz tavuklarımızın bekçisi. Burada güzel bir hobi bahçesi var. Mükemmel bir şey ya. Evet. Minik keçimiz orada. Evet. Minik keçimiz burada. Çok sevimli değil mi? <laughs> Hay yavrum. Gel. Annesini arıyor bu galiba. Evet. Oradan şöyle gidelim bakalım. Oo, burada ördekler var. Keçimiz bizimle beraber geliyor. <laughs> Evet.
Merhaba. Çok sevimli bunlar ya. Aa, burada başkaları da varmış. Ne yapıyorlarmış orada? Karınlarını doyuruyorlarmış. Şöyle bakalım yakından. Oo, ne güzel yiyorlar. Buradaki de kendine göre besleniyor. Kazlarımız pek misafirperver değil galiba. Bakalım bize doğru geri gelecekler mi? Dışarıda da kazlar var. Arkadaki çok kötü bakıyor. Kızdı bize galiba. Bizden pek hoşlanmadılar galiba bunlar. Cesur kazlara karşı. Cesur'un ekmeğini yediler. Cesur çaresiz şu anda, ekmeğini yediler kazlar. <laughs> Evet. Mevzu var arkadaşlar şu anda. Cesur topukladı. <laughs> Cesur çaresiz arkama saklandı. Evet, kaz sürüsü topluca gelince Cesur çaresiz ortamı terk etti.
Ha, kameraya gireceksin ya. Tavuklar, keçiler hepsi iç içe. Kontrol var. <laughs> Çok cana yakın bunlar ya. Gel. Şimdi köye gelince bir de keçi sağalım dedik. Bakalım keçi nasıl sağlıyor. Onu da burada görmüş, öğrenmiş olalım. Şimdi deneyeceğiz bakalım. Hadi bismillah. Evet. Şöyle dipten kaydı. Baya baya sağıyoruz ya. Baksana süt ne güzel süt geliyor. Maşallah. Böyle de olur herhalde.
Şu şekil.
Ha, yukarıdan. Tamam, o zaman öyle yapalım. Dur. Tamam. Diğer memeye geçeyim bakalım. Dur.
Dur kızım. Sen çözdün abi bu işi.
Evet. Bakın bu kadar. Bu kadar sağdım. Halen daha var. Şimdi bizim için bu kadar yeter. Keçinin sahibine bırakalım. Devam etsin. Evet, keçi de uslu uslu sağılmayı bekliyor.
Bunlar da minik horoz ve yanında arkadaşı galiba. Böyle çok da rahatsız etmeden görüntülemek istiyorum. Arkadan bir kaz sürüsü çıktı. Evet, 3 tane oldular. Galiba 3 taneler. Sen nasıl güzel bir şeysin böyle ya? He? Sen nasıl güzel bir şeysin? He? Şurası hoşuna gidiyor mu böyle? He? Şurası da hoşuna gidiyor mu? Şurası şöyle ikisini birden yapayım. Çok mu hoşuna gitti? He? Çok mu hoşuna gitti? Çok mu hoşuna gitti? Çok mu hoşuna gitti? Gel. Gel burada ne var? Burada bir keçimiz var. Bu keçi beni çok sevdi galiba. Pek ayrılmak istemiyor. Gel. Hem ayrılmak istemiyor ama hem de pek yaklaşmak istemiyor galiba. Evet, şöyle bir etrafa gezelim bakalım ne varmış buralarda. Harika bir yer ya. Şöyle arkayı görüyorsunuz. Muhteşem yerler ya. Şöyle. Evet, keçi oradan bağırıyor. Keçi arkada kaldı. Burada kazlar doğal ortamda pek de yaklaşmama, hiç hoşlanmadılar vallahi. Yavruları var. Yavrularına yaklaştığımızda düşünüyorlar. Tehlike olduğunu zannediyorlar galiba. Evet, yaklaşalım bakalım. Ne yapıyorsun Cesur? Gel. Gel. Cesur. Ne yapıyorsun? İyi misin? <laughs> Hemen kameraya atlıyorsun. Seni görmek istiyor insanlar ama. Atlama. Tamam mı? Hadi sen git, ben de geleyim. Evet. <laughs> Evet. Bu karadut harika. Bakın şurada. Muhteşem bir şey ya. Karadut yediniz mi hiç? Bakayım şuradan. Evet, şöyle bak. Şöyle göstereyim. Evet arkadaşlar, aslında paylaşılacak şey bu kadar değil. Çok şey var burada. Mükemmel ortam, doğal yaşam. Bakın hepsi çok cana yakın hayvanlar bunlar. Hepsi ayrı bir güzel. Kazlarımız dışında, kazlarımız da haksız sayılmazlar. Yani yavrularına yaklaşınca biraz canları sıkılıyor. Bu da bizim Cesur'umuz. Gel Cesur. Hadi beraber hoşça kal diyelim. Arkadaşlar, Cesur'la beraber sizlere hoşça kal diyoruz. Bir başka videoda ve güzel bir ortamda karşılaşmak üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın.